Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir video çekiyoruz. Bir, ke- bir tane videom vardı bununla ilgili. Mesela suyu bul challenge yapmıştım. Bunun ikinci serisi ama farklı bir serisi geldi. Bu sefer de bardağın boşunu bulmayacağım. Suyunu suyunu bulacağım. Yani şu an hiç su içmedim. Ama yani gerçekten susuzluktan ölüyorum. Hemencik başlayalım. Ben ilk önce en çok sevdiğim renkle başlıyorum. Mor renkle başlıyorum. Gerçekten mor rengi çok sevdiğim için. Arkadaşlar bunun içi boş çıktı. Şimdi üç tane serimiz olduğu için şimdi ben arkama dönüyorum ve değiştiriyorum. Döndüm arkadaşlar. Şu anda değiştirildi, siz de gördünüz. Ben şimdi de en sevdiğim renk, yine şuradaki en sevdiğim renkler var. Hepsi en sevdiğim renkler ama en uğurlu renklerimi seçiyorum. Pembeyi seçiyorum. Ay vallahi suya doyamadım. Gerçekten su çıktı yani. Şimdi ben arkamı dönüyorum. Döndüm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere değişti. Bu arada üç tur yapacaktım ve üç, bu sonuncu turumuz. Şimdi de hiç yeşili seçmedim. Yeşil seçiyorum. Bunların hepsi benim uğurlu renklerim olduğu için sıralı sıralı yapıyorum. Şimdi yeşili seçiyorum. Su. Su. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı ve cevap yazmayı unutmazsanız çok sevinirim ve bunun ikinci serisi de gelir belki, üçüncü serisi. Görüşmek üzere.